Arkadaşlar, bugünkü serimizde anlatarak satranç oynayacağım. Magnus Carlsen'e karşı 5 yaşından yenebildiğim seviyeye kadar gitmeyi planlıyorum. Siyahlarla oynuyorum şu anda. Sicilya açılış yapmayı planlıyorum. 5 yaşında olduğu için çok fazla zorlanacağımızı düşünmüyorum. Rok atma sebebim şahımı daha koruma amaçlıdır. Ve merkeze saldırıyorum kaleyle. Şöyle şunu hani 5 yaşında olduğu için çok fazla zaten hani daha yeni başlayan birisi. Böylelikle yenmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.